Herkese selamlar. Bir bakalım cumartesi günü bizi neler bekliyormuş? Hemen öğrenmek isterseniz ama geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük güzel tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin, olur mu? Haydi bakalım 6 Mayıs Cumartesi günü bizi neler bekliyormuş? Ay Akrep temasında olacak ve Poseidon'dan çıkmış o güzel muhteşem tutulmadan ertesi güne bize neler bırakacak bir bakalım. Uranüs'ten hala sert bir açı alıyor olacak. Hala beklenmedik durumlar yaşama ihtimalimiz çok yüksek olduğunu gösteriyor. Ve Akrep Boğa temasına, yani güvende olduğumuzu zannettiğimiz konularda kendi konfor alanımızın biraz değiştirmemiz gereken bir süreçten geçtiğimizi gösteriyor cumartesi günü. Pandora'dan bir açı alıyor. Yani sürprizli bir konu seni bekliyor olacak. O Pandora'nın kapağı bir açılacak. Bir bakalım içinde neler getirecek. Mars'tan bir açı alacağız. Mars'tan güzel bir açı alacak. Bu da eyleme geçme konusunda sana çok güçlü bir destek atacak. Şimdi Mars öncü bir burçta yer alıyor olacak ve biz Ay temasında sabit bir burçta yer alıyor olacağız ve beklenmedik gündemlerde söz konusu olacak. Peki bunlar ne demek? Belli ki bir olay karşısında harekete geçmem gerekecek ki geçebileceğim ve bu benim aslında sabit konularımla alakalı olacak. Yani kendi konfor alanım, parasal konularımı göstermektedir. Parasal konu dediğim zaman belki evet bir gelirimin olduğu bir yer ise bu benim işimi de göstermektedir. Demek ki ben bugünlerde iş koşullarım, iş yerindeki ilişkilerim, özel ilişkilerim ve beni konfor alanında güvende tuttuğunu zannettiğim o güven alanımla ilgili önemli değişimler yaşadığım bir süreçten geçtiğimi göstermektedir. Şimdi bu süreçte bir psişe eşlik ediyor olacak günümüze. Psişenin mitolojisinde yapmaması gereken bir şeyi yapıp, hani anlaşmada yapmaması gereken bir şeyi yapıp, dikkat edin, belli ki cumartesi günü sen vaktiyle söz verdiğin bir şeyden cayma durumu yaşayacaksın ve bunun sonucunda biraz duygusal, anksiyete, depresif, birazcık üzüntülü durumlar söz konusu olacak. Bu burada kalmıyor mitolojisinde ve sana diyor ki eğer bu konu senin için çok kıymetli bir konuysa eyleme geçerek o konuyu düzeltmeni, o konuda bir ödül alabilmeni sağlayan koşulların olacak. Ama bu yol biraz meşakkatli bir yol olacak. Biraz seni yoran, biraz seni yıpratan bir durum söz konusu olabilir diyor. Şimdi Juno'dan bir açı alacağız. Burç dışından Juno'dan bir açı alıyoruz. Şimdi açımız sert. Belli ki konu zor olacak. Peki ne olacak? Juno ortaklı konular demektir. Şimdi benim partnerim de aslında benim bir ortaklı bir konum oluyor değil mi? Sonuçta ben bir partnerimle bir ilişkiyi paylaşıyorum. Ortaklaşa hareket ediyorum.
Juno aynı zamanda iş koşullarını göstermektedir. Ortağın olabilir ya da iş arkadaşın olabilir. Para kazanma konusunda birlikte hareket ettiğin kişiyi göstermektedir ki aynı zamanda para koşullarını da göstermektedir. Para kazanç alanlarını göstermektedir ve açı sert olduğuna göre benim cumartesi günü, evet hafta sonu olabilir ama hiç sorun değil. Benim cumartesi günü bu konularla alakalı zorlandığım bazı durumlar söz konusu olacağını göstermektedir. Ama bu hiç açı almamasındansa sert açıda olması iyidir. Yani benim bir şeyleri görebilmemi, bazı anlaşmalar vermişim, vaktiyle söz vermişim ya da belki bir başkasına anlaşma, sözleşme vermedim ama belki kendi iç dünyamda anlaştığım, böyle olmasını istiyorum dediğim bir konuda caydığım bir durum söz konusu olacak. Ama ben bu caydığım anda sıkıntı yaşayacağım bir sürece girdiğimi gösteriyor. Demek ki ben cumartesi günü planlı olarak hareket etmem gereken bir süreçten geçiyorum. Pallas'tan bir sert açı alacağız. Pallas akıl stratejiliği anlamına gelmektedir. Belli ki aklını kullanmak zorunda bırakılacaksın. Hangi temada? Aslan temasında. Aslan teması çocuklarla ilgili konuyu göstermektedir. Aşk, ilişkiler, flört alanını göstermektedir. Bir de altın alanını ve borsa alanı, riskli yatırımlar alanını göstermektedir. Belli ki bu konularda ciddi anlamda çok dikkat etmem gereken bir süreçten geçtiğimi göstermektedir bu durum. Bir de haritayı şöyle bir ters çevireceğim. Bu arada yola çıkıyorum, eve geçeceğim. Artık size arkamda bir kitaplığın olduğu, kendi evimde, kendi odamda size bir videolara devam ediyor olacağım ama geçmeden önce size ben bulunduğum yeri bir göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Arkada çok güzel bir su akıyor. Arada bir kaçıp kaçıp geliyorsun hatun buralara diyorsunuz değil mi? Evet. <laughs> Yaşasın kötülük. <laughs> Şimdi tabii ki kötülük değil de esprisi. Şimdi çok konuşun, azıcık ben konuşayım mı dedi acaba? <laughs> Şimdi o kuşumuza da bir beğeni alabiliriz. Ve. Şimdi sağlık sembolünden bir sert açı alıyoruz. Belli ki sağlık alanlarında. Peki hangi alanda bu durum? Baldır, bacak, kalp damar konuları bir, rahim konuları, cinsel bölge konuları, cinsel yolla bulaşan hastalıklara ayrıca dikkat edilmesi gerekiyor. Ki aslında bunlarla ilgili de zorlu süreçlerden geçiyor şu anki ortam. Fakat çok seçim arefesinde olduğumuz için bunlar çok gündeme gelmiyor. Aslında ben size şunu da söylüyorum. 2022 yılında ben çok net söyledim. Türkiye'de bir petrol çıkacak, petrol bulunacak. Bununla ilgili çok net bir bilgi verdim. Ama gökyüzü yanılmaz ama gündemimize gelmedi.
2023'tür o. <laughs> Hadi öyle olsun. Ve sağlık alanında bir de boyun boğaz bölgesiyle ilgili alanlar çok hassas olduğu bir süreçten geçiyoruz. Çok öpüyorum seni. Sen de çok beğendiysen bu videoyu bir beğen butonuna tıklarsan bana küçük bir destek atmış olursun. O güzel pozitif yorumlarını lütfen benden esirgeme. Instagram sayfamda senin yazmış olduğun o güzel pozitif yorumları seninle paylaşıyor olacağım. Instagram hikayemde. Instagram hikayemde paylaşıyor olacağım. Sen görmüş olacaksın. Böylelikle seninle paylaşmış olacağım. Ve aynı zamanda o güzel henüz abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklarsanız bana küçük güzel bir destek atmış olursunuz. Ben sizler sayesinde böyle küçük küçük paytak paytak büyüdüğümü bilmenizi istiyorum. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.